Sıradaki firmamız ise Rize'de hizmet veren, Karadeniz'de sektöründe lider Mizan Taş Fırın'ı ekranlara getiriyoruz.
Aileden gelen meslek anlayışıyla yola çıkarak Rize'de kurulmuş olan Mizan Taş Unlu Mamulleri 5 yıldır hizmet vermektedir. Her gün değişen teknoloji ve yatırımlarıyla hızla büyüyen Mizan Taş, ikinci şubesini de Rize merkezde açarak güvenli adımlarla ilerlemektedir.
Firmamızın kuruluşu 2008 tarihidir. Daha önceden dede mesleğimiz olduğundan dolayı bu tarihten itibaren bir firma kurup bu işi yapmaya başladık. 2 yıl öncesine kadar tek şube olarak Rizeli vatandaşımıza hizmet vermekteydik. Yeni olarak açtığımız ikinci şubemize şehir merkezinde pasta ve baklava üzerinde açmış olduğumuz bu şubemizde vatandaşımıza hizmet vermekteyiz.
Mizan Taş tecrübeli personeli ve kalite anlayışıyla çalışan personel de dahil olmak üzere hijyenik ve en iyi koşullarda çalışarak müşterilerine sağlıklı koşullarda hizmet vermektedir.
Mizan Taş Fırınları olarak ilk sektöre başladığımız yıl 5 yıl olarak olup bu sektör içinde ikinci şubemizi şehir merkezinde açtık ve burada pasta imalatı olarak hizmet vermekteyiz. Yanında baklavası olsun her çeşit unlu gıda mamulleri olarak hizmet vermekteyiz.
Kullanılan ürünlerin hijyenik ortamda imalatının yapılması, müşterilerine verdiği önemle kaliteli hizmet anlayışını göstermektedir.
Üretim olarak yapmış olduğumuz bugüne kadar birçok çeşit olarak un mamulleri üzerinde ekmek çeşitlerimiz var. Bunun bilhassa tandır ekmeği diye bir ekmeğimiz olduğunu vurgulamak istiyorum. Bu tandır ekmeğini Rize'de tek üretim yapan firmalardan biriyiz. Müşteri memnuniyetinin de çok iyi olduğunu buradan açıklamak istiyorum.
Bu vermiş olduğumuz mücadeleyi vatandaşımız da gördükten sonra bize yapmış olduğu desteğiyle beraber daha büyük bir yerlere gelmeyi temenni ediyoruz. Vatandaşımıza iyi bir hizmet vermek, gıda sektöründe tek olarak Rize'de hizmet vermeyi talep ediyoruz.
You want the swinging man, the swinging man, the swinging man. You want the swinging man, the swinging man, the swinging man.
Rizeli halkımızın burada bilmek istediği şudur. Mizan fırın olarak, unlu gıda sektörü olarak her tükettiği gıda maddesinin temiz, hijyenik bir yerde üretildiğini ve sağlıklı bir şekilde üretildiğini bilmesini istiyorum. Bunun için evine alıp götürdüğü bütün gıda ürünlerinin çoluk çocuğuna kendisinin sağlıklı bir şekilde, sağlıklı bir ortamdan geldiğini bilmesini söylemek istiyorum.
Ekmek ve unlu gıdaların imalatını yapan Mizantaş, ayrıca pasta imalatı da yapmaktadır. Ürün yelpazesi geniş olan Mizantaş'ta Rize'de tek üretiminin yapıldığı tandır ekmeği, ekmek çeşitleri ve baklava başta olmak üzere pek çok tatlı çeşitleri de bulunmaktadır.